Daha konuşacaklarımız. Memelerimi görmeyi başardın yani.
Hayır, yo yo yo. Hayır.
Memelerimi gördükten sonra da mı? Büyükler değil. Kocamla. 2 gün önce banyoda seviştim. Sanat için tatlım. Sadece sanat için. Sanata ve sanatçıya saygım sonsuz. Çok ciddiyim.
Peki anladım.
Kadın memedir. Erkekler bundan hoşlanır. Bunlarla kafanı ezerim senin. Ya bir dakika, ya bir dakika, çek bir dakika. Hayır. Biraz gülelim istedim o kadar. Merak etmiyor musun kaç kere orgazm olmuşlara? O öğrenmek istiyor. İstiyorsun, değil mi?